XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda Brawl Stars'ın yapımcısı olan Supercell'in yeni oyunu Squid Masters oynuyoruz. Squad Bastıranları oynuyoruz.
Bu da değil.
Squad Busters oynuyoruz. Oyun daha çok yeni çıktı. Ve oyunda hepimizin çok sevdiği karakterler var. Hem Brawl Stars'tan hem Clash of Clans'tan, Supercell'in diğer oyunlarından. Bakın mesela örnek olarak benim oyunda El Primo'm var.
El Primal.
Şuna bakın, El Primo duruyor orada bak.
El Primal, El Primal, El Primal.
Lan bir dur lan.
Aa, ne vuruyorsun ya? Bari bu oyunda vurma. Brawl Stars'ta bile değiliz.
Oğlum yeni oyun diyoruz, bir dur ya.
Anlatayım bir. Gördüğünüz gibi El Primo'muz var. Bakın Colt var. Sonrasında Bea var, Bo var. Yani oyundaki tüm karakterler Supercell'in farklı oyunlarından alınmış. Yani Brawl Stars karakterleri de var. Mesela bakın burada bebek Dynamike'ım var benim. Sakalları yok, şuna bak ya.
Sakalım nerede lan?
Lan sen bebeksin, bu nasıl ses ya?
Ben Dynamike'ım kardeşim. Sesim hep böyle. He.
Tam Dynamite dedi, sen dur. Bebek hali bile yaşlı ya, o kadar kötü. Şimdi size Squad Busters'a nasıl pro olacağınızı göstereceğim. Ben oyunu birazcık oynadım yani.
Pro'yum.
Ve size bilmeniz gereken her şeyi söyleyeceğim. Ama önce bir oyunu inceleyelim. Bakın mesela dükkan var burada. Yani ücretsiz yazıyor üzerinde. Aynı Brawl Stars gibi giriyoruz. Ve burada bakın Super Pass var. Aynı Brawl Pass gibi. Sonra başlangıç paketi var. dört kat değerli diyor. Aynı Brawl Stars ya.
Çakma lan bu.
Sonra bakın burada karakterler var. Mesela şu an bana günlük ödül olarak El Primo bebek vermiş.
El Primal.
Alayım bakayım şöyle. Hop. Aha bakın El Primo bebeği aldım. İki tane bebek verdi bana şu an. Bakın üstüne çarpı iki yazıyor. Bu bebekleri topluyoruz ve birleştirerek karakterlerimizi büyütüyoruz. Mesela on tane bebek El Primo toplarsam on bebek birleşiyor ve ortaya bir tane büyük yetişkin El Primo çıkıyor. Sonra bakın kaydırıyoruz böyle ve burada da artık altınla alabileceğimiz paketler var. Aynı Brawl Stars'ta olduğu gibi. Oyun o konularda çok benziyor. Hatta oynayış tarzı da bayağı benziyor. Ama önce size göstermek için bir antrenman moduna gireceğim ve size oyunun mantığını anlatacağım. Çok basit şekilde. Hepimiz çok iyi anlayacağız. Mesela örnek olarak El Primo'ya giriyorum ve bakın buradan antrenman tuşuna basıyorum ve oyuna girdik.
El Primal.
Bakın oyun işi böyle, hani yerler bile bakın kare kare böyle. Aynı Brawl Stars'ta olduğu gibi.
El Primo. Neredeyim lan? Burası Brawl Stars değil.
Değil lan tabi, burası Squad Buster.
Şöyle bir tane emoji atayım bakayım. Aha, kızgın emoji bak. Uf, çok kızgın.
Delirdim delirdim.
Tamam, sakin ol. Şimdi bu oyunda amacımız ne? Oyunda aynı Brawl Stars'ta olduğu gibi bizi bir tane adaya atıyorlar. Toplam on oyuncu olarak. Ve amaç tabii ki birinci olmak. Peki nasıl birinci oluyoruz? Oyunda kendimize bir tane ekip kurmamız gerekiyor. Mesela bakın şu anda bir tane El Primo'm var. Ve böyle yürüyerek altınları topluyorum bakın. Hop topluyorum, topluyorum, topluyorum. Altınlarımız sağ üstte geliyor. Aynı şekilde yaratık öldürerek altın toplayabiliyoruz. Bakın mesela yaratık burada var. İskelet.
Gel lan buraya gel. Aa geliyor iskelet burada, kaçıyorum.
Oğlum El Primo kaçma, vur ya.
Tamam lan.
Vurmak için mesela yürümeyi bırakıyoruz. Otomatik olarak karakterlerimiz saldırıyor. Mesela bırakıyorum bakın.
Gel lan buraya al. Al. Aa vurma.
Bak dövüyor dövüyor, hop geberdi iskelet. Gördüğünüz gibi altın geldi. Bu altınları alıyoruz, böyle altınımız artıyor. Ve oyunda sandıklar var. Sandıkları buluyoruz ve üstüne geldiğimizde bakın üzerine üç altın yazıyor.
üç altını harcayarak takımımıza yeni karakter katabiliyoruz. Bakın mesela Barbar Kral var burada ve Dynamike var. Cadı mesela kilitli şu an bende çünkü bende o karakter yok. Dynamike'ı alıyorum mesela. Şu an takıma Dynamike geldi. Her karakterin farklı bir özelliği var. Mesela bakın şimdi Dynamike uzaktan bomba atacak.
He, atarım atarım doğru.
At bakayım. Bakın atacak şimdi, hop. Bak bomba atıyor. Boom. Atıyor. Boom. Gördünüz mü? Bomba atarak gebertiyor. Uzaktan vuran bir karakter yani. Diğer oyunculara bu şekilde saldırabiliyoruz. Yani yanlarına koşuyoruz ve duruyoruz yanlarına. Durunca karakterler saldırmaya başlıyor. Sağ altta bir tane turbo tuşumuz var bakın. Onu basınca karakterimiz hızlı koşuyor. Böyle basıyorum.
Oha çok hızlandım. Yiho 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 El Primal.
Turbo bitince dolmasını bekliyoruz. Dolunca bir daha basıyoruz böyle hop.
Yiho yiho bitmesin bitmesin. Ya bitti.
Şimdi mesela bakın bir tane büyük goblin geldi. Onu gebertelim şöyle bak vuruyoruz. Patlatıyoruz. Bom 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 diye. Ve şimdi amacımız aslında şu. Oyunda altınlar ekibimizi güçlendiriyor ama oyunu kazanmamızı sağlayan şey bakın burada gelen elmaslar. Büyük yaratıkları öldürünce içinden elmas düşüyor. Mesela bir tane daha El Primo aldım şu anda, bakın iki El Primo oldu. Bir tane de Barbar Kral alayım hadi. Büyük yaratıkları öldürerek içlerinden elmas düşürüyoruz ve elmas miktarımızı artırıyoruz. Bakın düştü mesela, hop elmasım iki oldu. Oyun bize belli bir süre veriyor. Atıyorum üç dakika. üç dakika içinde oyundaki hangi oyuncu en çok elmasa sahipse o kişi oyunu kazanıyor. Diğer oyuncuları öldürerek onların elmaslarını çalabiliyoruz. Bu da bayağı güzel bir özellik. Şimdi bakın mesela Dynamike'ı alıyorum bir tane daha. iki tane oldu. Eğer aynı karakteri üç kere alırsak karakterimiz evrimleşiyor. Mesela bakın şimdi sandığa bir daha geldim. Dynamike'ın yan tarafında iki tane kafa var. Gördünüz mü? Dynamike kafası. Ve şu anda alırsak üçüncüyü almış oluyoruz. Ve eğer üçüncüyü alırsak takımımızdaki iki Dynamike üç oluyor. Ve sonra o üçü birleşiyor. Bir tane büyük Dynamike oluyor. Çok daha güçlü oluyor. Alıyorum bakın mesela hop üç.